Taş Ustasının Hikayesi, İşini Sev, Tutkuyla Yap. Bir zamanlar üç taş ustası bir kasabada çalışırmış. Bu ustalar her gün büyük taş bloklarını işler ve onlardan güzel eserler yaratırmış. Bir gün bir yolcu ustalardan birinin yanına geldi ve sordu. Ne yapıyorsun? Taş ustası, taş kesiyorum dedi. Yolcu, neden? Diye sordu. Usta, para kazanmak için diye cevap verdi. Yolcu, peki, bu işten hoşlanıyor musun? Diye sordu. Usta, hayır, sadece geçimimi sağlıyorum dedi. Yolcu biraz ilerledi ve başka bir taş ustasına aynı soruyu sordu. Bu usta, bir duvar inşa ediyorum dedi. Yolcu, neden? Diye sordu. Usta, insanlar bu duvarın ardında güvende olacak diye cevap verdi. Yolcu, peki, bu işten hoşlanıyor musun? Diye sordu. Usta, evet, insanlara faydalı olmak beni mutlu ediyor dedi. Yolcu biraz daha ilerledi ve üçüncü bir taş ustasına aynı soruyu sordu. Bu usta, bir ibadethane inşa ediyorum dedi. Yolcu, neden? Diye sordu. Usta, bu ibadethane yüzyıllar boyunca insanlara ilham verecek diye cevap verdi. Yolcu, peki bu işten hoşlanıyor musun? Diye sordu. Usta, evet bu benim tutkum. Her taş benim için bir sanat eseri dedi. İşinizi sadece para için değil, tutku için yapmalısınız. Böylece mutlu olursunuz. Büyük bir amacınız olsun. Çünkü tutku, sıradanlıktan sıyrılıp olağanüstü başarılar kazanmanızı sağlar. Hikayelerin devamı için beğenip takip edin.